Merhaba. Bugün sizlerle cephe yağışlarını ele alacağız. Öncelikle cephe yağışı nedir? Tanımla başlayalım. Yeryüzünde etkili olan 3 ana yağış tipinden biri olan cephe yağışları ya da diğer adıyla frontal yağışlar, soğuk ve sıcak hava kütleleri ya da soğuk ve sıcak rüzgarların karşılaşmasıyla meydana gelirler. Bunlar kuzey ve güney yarımkürenin orta kuşağındaki, bildiğiniz gibi ülkemizde kuzey yarımkürenin orta kuşağında, dolayısıyla ülkemizde de ve nihayet tabii ki güney yarımkürenin orta kuşağında da etkili olmaktadırlar. Değerli arkadaşlarım, özellikle orta kuşakta Akdeniz iklim alanlarında ya da mesela Batı Avrupa'nın okyanusal iklim alanlarında cephe yağışlarının etkili olduğunu söylememiz mümkündür. Mesela Türkiye'de orta kuşakta, kuzey yarımkürenin orta kuşağında bulunan Türkiye'de Akdeniz iklim alanlarında ya da Türkiye'nin genelinde cephe yağışları nasıl meydana gelir? Mesela bildiğiniz gibi Akdeniz iklim alanlarında yağışların büyük bölümü kışın meydana gelir. Ve bunlar demin de ifade ettiğim gibi daha çok cephe yağışı özelliğindedir. Efendim, güney batıdan esen ve Akdeniz'i geçerek gelen, dolayısıyla sıcak ve aynı zamanda Akdeniz'in nemini yüklenerek gelen lodos rüzgarıyla kuzey doğudan esen soğuk ve genellikle kuru olan Poyraz rüzgarı Türkiye üzerinde karşılaşır ya da kuzeyli rüzgarlarla diyelim, güneyli sıcak ve nemli rüzgarlar Türkiye'de dahil olmak üzere Akdeniz havzasında karşılaşırlar ve dolayısıyla kışın cephe yağışları bu şekilde meydana gelir. Mesela Batı Avrupa da, yani okyanusal iklim alanında da cephe yağışları bu sefer şu şekilde meydana gelir. 30 derece enlemlerindeki dinamik yüksek basınç alanlarından efendim Batı Avrupa kıyılarında etkili olan efendim dinamik alçak basınç alanlarına doğru okyanus üzerinden sıcak, ekvator tarafından sıcak ve aynı zamanda okyanusun nemini yüklenmiş olan batı rüzgarları eser. Efendim yine termik yüksek basınç alanından, yani kutuplardan efendim dinamik alçak basınç alanına, yani Batı Avrupa'ya, bir başka ifadeyle 60 derece enlemlerine doğru kutup rüzgarları eser. İşte yine mekanizma aynı mekanizma, sıcak ve nemli rüzgarla soğuk ve kuru rüzgar burada karşılaşır ve cephe yağışları meydana gelmiş olur. Değerli arkadaşlarım, şimdi cephe yağışlarının oluşumuyla ilgili bir deney düzeneğimiz var. Her zaman olduğu gibi maketler ve deney düzenekleriyle coğrafya öğretimi tekniğimize uygun, basit, ucuz, ulaşılabilir malzemelerle hazırlanmış olan bir deney mekanizması. Bir fön makinesi, içerisinde kaynayan su bulunan bir kettle, bu bir kap içerisinde ve ayna. Şimdi efendim bu fön makinesinden gelen sıcak hava akımı neyi temsil edecek? Tabii ki lodos ya da batı rüzgarını. Peki bu aynanın soğuk yüzeyi neyi temsil edecek? Tabii ki efendim Poyraz ya da kutup rüzgarlarını, yani sıcak hava kütlesi, soğuk hava kütlesi, sıcak rüzgar, soğuk rüzgar. Şimdi efendim tabii ki batı rüzgarı ya da lodos rüzgarı efendim denizler, okyanuslar üzerinden eserken buharlaşmayla okyanuslar üzerine çıkan, işte burada deniz ve okyanus üzerindeki buharlaşmayı ifade ediyor bu kettle'da kaynayan su. Efendim batı rüzgarı ya da lodos rüzgarı bu nemi alacak ve Akdeniz iklim alanında Poyraz rüzgarı ya da efendim Batı Avrupa'daysak kutup rüzgarlarıyla efendim karşılaşacak ve cephe yağışını meydana getirecek. Hadi gelin şimdi efendim deneyimize başlayarak görelim. Bakınız, ayna yüzeyinde herhangi bir şey yok. Şimdi evet, fön makinesini açtım. Arkadaşlar dikkat edin. Dikkat edin. Ayna üzerinde efendim dikkat ederseniz bir yoğunlaşma ve su damlacıkları meydana gelmeye başladı dikkat ederseniz. Evet, yani sıcak ve soğuk hava kütlesi karşılaştı ve ya da sıcak ve soğuk rüzgar karşılaştı ve bu şekilde cephe yağışı meydana gelmiş oldu. Peki, teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Başarılarınıza katkı sağlamasını diliyorum.